Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bugün çok iyiyim. Evet. 5. bölüm müydü? Kaçıncı bölümde? 4. bölümde. 4. bölüme hoş geldiniz. Evet. Hadi devam edelim. En son Süper Sonic'i açmıştık. Hadi devam edelim. Na na na. Allah. Burası biraz değişik bir yer değil mi? Çok değişik bence. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bir şey söylemeyi unuttum. Ne diyecektim? Ne diyeceğimi de unuttum. Arkadaşlar yakında belki Sonic Mania'yı çekemeyebilirim. Ay yakında diyorum. Sonic Mania'yı çekemeyebilirim. Daha çok var Sonic Mania'yı biliyorum. Daha Sonic 3'ü bitireceğiz. Sonic 3'te en fazla yaklaşık yani videolarını bitirip de oyunu bitirmek bayağı uzun sürer yani. Yes. Allah Allah Allah. Çok yanlış yerden gittik. Hayır. Yine aynı yerden geçiyoruz. Ba. Az daha gidiyorduk yine. Süper Sonic. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Allah nereye geldik? Hadi ilerle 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 ilerle. Evet, bölümü bitirdiğimizde Süper Sonic Sonic'e dönüşüyor. Evet. Süper Sonic, Süper Sonic. Evet, devam ediyoruz. Aa, bunlardan puan geliyor. Bunları kıracağım biraz. Wee, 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 wee. Boom.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hemen Süper Sonic olabiliriz. Çok güzel. İlkten Süper Sonic olduk. La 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 la. Hemen bir hızlanalım. Daha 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 da hızlı olacağız. Çok ama çok ama çok hızlı olacağız. Basalım şimdi. Bom, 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 bom. Wow. Allah Allah Allah. Hayır. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Dan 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 dan. Uçuyoruz harbi. Yok öyle bir şey, gel. Gel. Gel bakayım buraya. Nereye kaçıyorsun sen? Ne oldu? Aa! <laughs> Evet. <laughs> Dördüncü bölüm bitmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Beşinci, ay, dördüncü bölümde, ay beşinci bölümde buraya oynayacağız. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.